7. Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 158 Ferman Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 7. Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Cevapları. Ferman Yayınları sayfa 158 Konu Kavramlar Düz ayna. Çukur ayna. Tümsek ayna amaçlar bu konuda, ayna çeşitlerini, aynalarda görüntünün nasıl oluştuğunu, görüntünün özelliklerini ve aynaların kullanım alanlarını inceleyip bilmediklerinizi öğreneceksiniz. Konuya hazırlık 1. Ayna karşısında gördüğünüz görüntü sizin aynanız mıdır? Nasıl anladınız? Cevap, hayır, aynadaki görüntü ters yansıdığı için aynı değildir. İkinci, çevrenizde aynaların hangi amaçlarla nerelerde kullanıldığını belirtiriz. Cevap, aynalar, kişisel bakım için banyolarda, araçlarda güvenliği artırmak için ve dekoratif amaçlarla evlerde kullanılır. Üçüncü, bir çukur aynayla güneş ışığını bir yüzeye yansıttığınızda ne görürsünüz? Cevap, çukur ayna, ışığı odaklar, bu nedenle yüzeyde odaklanmış bir ışık noktası görürsünüz. 7. Sınıf Ferman Yayıncılık Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa 158 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.